Herkese selamlar arkadaşlar. Ninja Traders YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Umut, umarım iyisinizdir. Her pazar çektiğimiz bülten videosuna başlıyorum. Hiç hız kesmeden FED tarafındaki gelişmelerle videomuza başlayalım. Öncelikle Perşembe günü tarım dışı verimlilik verisi geldi. Öncü veriydi bu. Beklenti burada 2.3'tü. %2.3'tü. %3.7 geldi. DXY yukarı yönlü tepki verdi bu verinin beklenti üstü gelmesiyle. Piyasalar falan bayağı çakıldı. Altındır, Bitcoin'dir. Geri çekildi. Açıkçası ben yani pek haberci refleksiyle yaklaşıyorum bu işlere. Amerikan piyasalarında pek uzman değilim ama bu veri beklenti üstü gelince Cuma günü gelecek olan tarım dışı istihdam ve işsizlik oranı verilerinin de beklenti üstü geleceğini düşünmüştüm ben. Ama onlar beklenti altı geldi. Cuma günü gelen veriler. Tarım dışı istihdam verisi 200 bin beklenti varken 187 bin geldi. İşsizlik oranı beklentisi de %3.7 iken beklenti altı olan %3.6 gelmiş oldu. Şimdi geçen hafta söylemiştim beklenti altı gelmesi halinde yön yukarı olur diye. Açıkçası altın ve petrolde beklediğim yukarı yönlü hareket gerçekleşti ama Bitcoin maalesef yükselemedi bu verilerle birlikte. Çok hacimsiz bir piyasadayız. Son 3 yılın en hacimsiz dönemini geçiriyormuşuz hatta kripto özelinde. FED tarafında başka aldığım bir not olmadığı için kriptodan bahsetmişken hemen atlayalım, bizim piyasalara geçelim. Bakalım ne oldu ne bitti. Şimdi CRV'den başlayalım. Geçen hafta çarşamba günü size bir video çektim CRV hack ile alakalı. Detaylı bir şekilde anlattım, biliyorsunuz zaten. CRV tarafında şöyle gelişmeler oldu arkadaşlar. CRV, Alchemix ve Metronome üçü birden blockchain üzerinden hacker'a bir mesaj gönderdiler. Şurada görebilirsiniz attıkları mesajı. Burada aynen burada görebilirsiniz. İşte burada diyor ki gel bu çaldığın paraların %10'u sende kalsın. %90'ını bize ver. Böylece herhangi bir yasal sorun, bir yaptırım yaşama, biz şikayetçi olmayacağız. Böyle bir durumda FBI falan uğraştırma bizi tarzında bir mesaj yolladılar. Oldukça ses getirdi bu mesaj kriptoda. Ben de elimden geldiğince size böyle an be an Twitter'dan aktarmaya çalıştım hatta bu olaylar zincirini. Bir gün sonra hacker geri cevap attı arkadaşlar. Bu arkadaşlara işte burada da attığım tweette görebilirsiniz. İşte ilk başta attığı mesaj şuydu. Twitter'dan yazdım size. Blockchain'den gönderiyor bu mesajı. Twitter'dan yazdım size. Cüzdan adresini doğrulayın gibilerinden bir mesaj attı. İlk attığı mesaj oydu. Yani parayı geri vereceğini, %90'ını geri vereceğini onaylamış oldu aslında bir noktada. Bu mesajın üstüne birkaç saat geçtikten sonra, hatta bir gün geçtikten sonra hacker tekrardan bir mesaj daha attı. Attığı mesajda da şu yazıyor. Bu parayı geri vermemin sebebi beni bulmanızdan korkmam değil, projenizin mahvolmaması için bu parayı geri veriyorum. Bu benim için çok önemli bir miktar değil, başkaları için öyle olabilir falan diyor. Sonunda da diyor ki ben hepinizden daha zekiyim diyor. Cümlenin sonuna da bir küfür koyup bitiriyor cümleyi. Ardından Alchemix tarafında 6500 Ether geri yollandı, onaylandı vesaire vesaire. Yani Geri verdi çaldığı paraların %90'ını. Büyük bir felaketin önüne geçilmiş oldu aslında. Yani Michael Egorov leak olmamış oldu, bu felaket buydu. Leak olmadığı için de büyük bir felaketin önüne geçilmiş oldu DeFi tarafında. Çünkü bu zincirleme hani gerçekten bu 0.4'ün altına inseydi ve leak olsaydı zincirleme, havuzlarda çöküşler, likidasyonlar yaşayabilirdik. Bu sıkıntıya götürebilirdi bizi. İşte yani bu leak olmamak için ne yaptı işte? OTC'den çok büyük balinalara CRV satmış oldu. CRV de aslında yani çok fazla satıldı. Bakın burada 42 milyon dolar satışı olmuş. İşte bir sonraki haberde bakın 72 milyon dolar olmuş. 72 milyon pardon 28 milyon dolar satış yapmış. Yani bir 100 milyon dolara yakın bir satış yapmış oldu totalde. İlk çarşamba günü yaptığı satışlarla beraber 100 milyon dolarlık CRV satmış oldu Michael Egorov. Yani burada aslında bir supply'da değişim oldu. Şimdi 100 milyon dolarlık token tutuyor Egorov. Ama bu tokenlar değişti yani burada aslında balinalardır. İşte Justin Sun'dır, belirli yatırım şirketleri vesaire OTC'den işte kriptoda önemli insanlar OTC'den satın aldılar bu tokenları. Yani burada aslında CRV'de tam anlamıyla bir mal değişimi yaşandı arkadaşlar. Egorov Supply'ın bir kısmını OTC'den dağıtmış oldu. 0.4 centten. OTC'den alanlar daha şimdiden %20 civarı kardalar vallahi. Yani karlı bir alışveriş oldu herkes için. Bu arada benim dikkatimi şey çekti. Bu tweet'in altına da ben bu hacker'la CRV tarafının konuşmalarını tweet atarken, haber verirken tweet'in altına çok yorum atanlar oldu. Bu hacker'ın aslında Michael Egorov'un kendisi olduğu düşünülüyor. Sebebi de ridiculous sıfatını çok kullanması. Hem hacker'ın mesajında hem de hani Egorov'un Telegram mesajlarında, bakın buradaki tweetten de görebilirsiniz. Yan tarafta açtım. Ridiculous böyle inanılmaz işte aşırı saçma abartı gibi bir anlamı var İngilizce'de. İşte ve hacker'ın işte ilk cümlesi mesajın çok etkileşim aldığı için, çok kişi görmesinden dolayı ridiculous views diye bahsediyor. Yani orada başka bir kelime de kullanabilirdi mesela, işte ne bileyim insane views falan da diyebilirdi. Ama ridiculous tercih etmiş. Burada Egorov da çok kullanıyor bu kelimeyi. Bakın burada ridiculous views diyor. İşte burada Egorov'un ridiculous kullandığı şeyler, mesajlar, Telegram mesajları görüyorsunuz. Burada devamlı kullandığı bir kelime olduğu için yani Egorov'un kendisi mi acaba hacker diye böyle bir bağlantı kuruyorlar. Böyle SBF tarzında bir işte inside job mı yaptı acaba gibi komple teorileri var. Yani bilmiyorum eline ne geçer böyle bir durumda, kazancı ne olur ama böyle bir teori var yani, pek mantıklı olmasa da ondan da bahsedeyim dedim. Magazinel tarafından, evet, CRV tarafında başka bir gelişme yok. Devam ediyorum ben Elon Musk'a. Evet, Elon Musk Twitter'ın adını değiştirdi şimdi. Zaten hepimiz biliyoruz. X yaptı geçtiğimiz dönemde. Bu X'ten sonra kripto borsası açacağı ya da bir token çıkaracağı Hakkında dedikodular vardı. Elon Musk da cevap verdi bu dedikodulara. X şirketinin kesinlikle bir token ya da işte borsa ya da bu tarz bir şey çıkarmayacağını söyledi. Bundan sonra da gözler Doge'ye çevrildi. Yani şöyle, X'teki ödeme sistemi için bir token çıkarmayacak ya da bir borsa kurmayacaksa o zaman burada ödeme birimi olarak Doge kullanılabilir gibi bir çıkarımda bulunuldu geniş çevreler tarafından. Yani kripto dostu bir Elon Musk zaten baktığınız zaman ve bu X'te hani ödeme entegrasyonuydu vesaireydi. Hani bu tarz şeylerde illa bir currency, bir birim kullanılması gerektiğini düşünüyor insanlar. Ve bir şey çıkmayacaksa eğer bu taraftan Doge'den gidebilir. Doge üstünden gidebilir bu sistemler için gibi bir düşünceye vardılar. Birçok insan da bu düşünceden sonra Doge grafiği açık beklediğini biliyorum. Hatta öyle söyleyeyim. Bu tarafa da dikkat etmek lazım. Yani Doge böyle bir haber gelebileceği konuşuluyor Doge tarafından. Geldiği gibi long pozisyon almak lazım diyelim. Bu arada hani şöyle düşünüyorum ben. Şimdi bir token çıkartsa ya da işte bir borsa vesaire, SEC direkt başına üşüşecek. İşte tokenları sattı mı satmadı mı vesairedir. Yani SEC de devamlı uğraşacak ama mesela Dogecoin'i sahiplenmiş durumda şu an. Ve Doge yani zaten işte sınırsız supply var, yaratıcıları anonim vesaire. Yani çok fazla şey değil. Elon Musk istediği gibi oynayabiliyor kendiyle bir bağı olmadan. Şimdi kendine bağlı bir şey çıkarttığı zaman bu SEC tarafında sıkıntı yaşayabilir. O yüzden ben bu konuda hiçbir adım olmamasını, asla bir token piyasaya sürmeme fikrini mantıklı buluyorum. Yani zaten Doge'si var ve bundan sorumlu değil yani Doge'den. O yüzden hani kendi başına bela açmamak için böyle bir yola gidebilir Elon Musk. Doge'yi de takip etmek lazım. Buradan gelen bir gelişme olursa, bir haber olursa diyelim ve devam ediyorum arkadaşlar. ABD Adalet Bakanlığı. Aynen. ABD Adalet Bakanlığı Binance için yapılan dolandırıcılık suçlamalarını değerlendirdiklerini açıkladı. Böyle bir açıklama yayınladılar. Bakıyorlarmış, inceliyorlarmış dolandırıcılık şikayetleriyle alakalı dosyaları Binance ile ilgili. Yani çok bir yorum yapmak istemiyorum açıkçası. Bu defalarca bu video serilerinde işte size FTX çöktüğünden beri, FTX olayından beri Binance'te sistematik uğraşan bir ABD hükümeti ve işte yanında da Avrupa ülkeleri de yavaş yavaş katılmaya başladığından bahsettik yani. ETF başvurularından sonra da işte bu Binance'in tekelleşmesini kırma çalışmalarında olduğundan bahsettik. Yani bu minvalde bu bahsettiğim şeylere devam eden bir yaklaşım halindeler Binance'e karşı. İşte bakalım dosyaları inceledikten sonra ne karar verecekler. Yani çok uzun uzadıya anlatmayayım dedim artık çünkü ezberledik yani. Her 3 haftada bir ABD yargı tarafından işte Binance'e işte bir gelişmeyle, bir şeyle, bir davayla, bir soruşturmayla gündem meşgul oluyor devamlı. Artık alıştık buna yani. O yüzden hızlıca devam ediyorum. Yine bir savcılık soruşturma haberinden. Genesis'in sahip olduğu Digital Currency Group, New York Başsavcılığı tarafından Soruşturmaya alınmış arkadaşlar. Cuma günü geldi. Bu önemli bir haber aslında. Bakalım önümüzdeki hafta bununla ilgili gelişmeler yaşanacak mı bu haberle alakalı? Digital Currency Group Gemini borsasıyla mahkemelik olmuşlardı arkadaşlar. Oldu olacak hatta. Yani öyle bir durumdalar. Winklevoss kardeşler. Burada gördüğünüz ikizler. Bunlar iki kez mektup yazdılar hatta geçtiğimiz dönemlerde Digital Currency Group'a ve işte Grayscale'e, işte Genesis'e, aslında Barry Silbert'a, yani bu Barry Silbert buradaki arkadaş. Bunların hepsinin kurucusu gibi bir şey. Şimdi bu Digital Currency Group bir holding. Bu holdingin altında işte Genesis var, bir kripto lending firması. İşte Grayscale var. Grayscale işte bu Bitcoin'leri hisse senedi gibi satmaya çalışıyorlar vesaire. Bu şirketlerin, yani kabaca anlatıyorum size. Bu şirketlerin kurucusu, buna da mektup göndermişlerdi geçtiğimiz dönemlerde. Hatta işte Gemini ve Genesis'in iflas durumları, yani hem Gemini borsasının hem de Genesis şirketinin iflas durumları FTX çöktükten sonraki dönem piyasayı oldukça meşgul etmişti. İşte Gemini Genesis'in kendisine olan borçlarını ödemediğinden vesaire bahsetmişlerdi. İşte bu Genesis'tir, DCG'dir, Grayscale'dir vesaire hep aynı kişi arkadaşlar. Barry Silbert. Burada gördüğünüz arkadaş. Bu arkadaş da ünlüdür yani bu piyasalarda ve güzel bir ünü yok kendisinin. Yani portföyüne eklediği projeler de hep iyi projeler ama bir türlü portföyüne eklendikten sonra belini doğrultamıyor. Daha önceden illa size anlatmışımdır kendisini. O yüzden kısa kesiyorum. Bu taraftan gelen haberleri de takip edelim arkadaşlar. Bunlar işte New York Başsavcılığı başlatmış bir soruşturma. Buradan hani bir sıkıntı olursa portföyündeki coinler negatif bir durumda düşüş kaydedebilir. Portföylerine de mesela şuradan ulaşabilirsiniz. Direkt Google'a DCG Crypto Holdings yazdığınız zaman çıkıyor. Burada market cap sıralamasına göre sıralamışlar ama ben Ethereum Classic en çok tuttukları ürün diye biliyorum. Onun dışında işte ZEC, Zen, Phil gibi ürünlerden bolca var ellerinde arkadaşlar. Yine aynı şekilde Near var bolca ellerinde. Genesis ve Grayscale'ın sahibi bu Digital Currency, yani Barry Silbert'ın kendisi aslında. Bakalım inşallah negatif bir şeyler çıkmaz buradan. Artık çok yorulduk çünkü yani negatif bir şeylerden dolayı New York Başsavcılığı'nın açtığı henüz bir resmi açıklamada gelmedi. Bu Digital Currency Group tarafından herhangi bir soruşturmayla alakalı bir açıklama gelmedi diyorum ve <laughs> devam ediyorum arkadaşlar. Evet. Dün gece geldi bu haber. Dün gece yok, pardon. Cumartesi geldi tabii. Çince bir kaynaktan Huobi'nin 4 yöneticisinin Çin polisi tarafından gözaltına alındığı haberi geldi arkadaşlar. Herhangi bir doğrulama hani biliyorsunuz pek yapılamıyor. Yani Çin tarafı biraz kapalı kutu. Huobi'den de bir açıklama gelmedi. Ama detaylar şu şekilde. Justin Sun'ın Tron ekibinden olduğu söyleniyorlar. Bu alınan arkadaşların, yani daha doğrusu kaynağı aldığımız yer Çince olan kaynak bu şekilde söylüyor. Sun'ın Tron ekibinden aynı zamanda işte Huobi yöneticisi 4 şahıs Çin polisi tarafından ifadesi alınmak üzere götürülmüş. Bakalım bu taraftan neler çıkacak. Bu ciddi bir şey aslında çünkü yani Tron tarafı önemli, yani bu piyasanın en önemli yapı taşlarından biri aslında Tron. Hepimiz ucuz olduğu için Tether'lerimizi göndereceğimiz zaman TRX ağından gönderiyoruz. Yani önemli bir konumda yani. Bu arada bu kişilerin aynı zamanda 3 tanesi şifreleme uzmanıymış. Alıp götürülen arkadaşlardan. Bu şifreleme işleriyle alakalı da şöyle bir şey var. Binance'in desteklediği True USD, TUSD yani. Bunların müşteri destek hizmetleri Tron'un Çin'deki ofisinden yapılıyormuş. Şimdi bu şifreleme uzmanları da alındığı için Çin polisinin acaba işte TUSD'un basım anahtarına erişimi olan yöneticileri mi tutukladı falan gibi dedikodular var ama bu tamamen spekülasyon. Yani dedikodu. Dedikodu olsa da spekülasyon olsa da bu teoriyi atan kişi piyasalarda, kriptoda güvenilir bir insan. Yine de kesinlikle doğru olacak diye bir şey yok. Tekrarlıyorum. Teori yani yine de ciddi bir teori tabii. Bakalım bu taraftan netleşir mi haberler? Çünkü gerçekten Çin'le alakalı eğer yani yasal polis tarzı bir durum olduğunda eğer kendisine soruşturma açılan taraf bu haberi yaymazsa yani bu haberin yurt dışına globale çıkması bile oldukça uzun sürüyor gerçekten. Bu konuda kapalı kutu Çin information konusunda bakalım göreceğiz diyelim. Önümüzdeki hafta bir gelişme yaşanacak mı diye bu taraftan burada da işte Ninja News'un haberinde bağlantıları Justin Sander, Binance'tir, True USD'dir, bağlantıları vesairedir. Bu teoriyi okuyabilirsiniz. Size az önce bahsettiğim işte şifreleme ile alakalı teoriyi okuyabilirsiniz diyorum ve devam ediyorum. Evet, önümüzdeki hafta gelişmeler kısmına geçiyoruz. Hemen Kerim'i ziyaret ediyoruz ama geçmeden önce videoya like, yorum alırsak benim için önemli ve ben yorumlarınızı okuyorum. Çok mutlu olurum arkadaşlar diyorum. Devam ediyorum. Evet, önümüzdeki haftanın gelişmeleri. Salı günü Horizen'de, Zen Coin'de Public Testnet var arkadaşlar. Zen fiyatına pozitif etki edebilir bu haber ama aynı zamanda geçen cuma DCG'ye yani Digital Currency Group'a soruşturma açıldığını az önce bahsettim ve ellerindeki coinlerden bir tanesi işte ZEC, Zen, Fil, yani Zen de tutuyorlar. Zen tuttuklarıyla alakalı tekrar hatırlatayım. Tabii ki yani Digital Currency tarafında gelişme hemen olacak diye bir şey yok ama hani bu hafta hazır Public Testnet'te varken ellerinde tuttuklarını tekrardan hatırlatmak istedim. Çarşamba günü Coinbase'in Layer 2A Base Launch'u var. Base zaten geçtiğimiz hafta Base ağında işte SBF ya da SBF olduğu düşünülen bir kişi Boltcoin ile alakalı insanları ruglamıştı. Hatırlarsanız anlatmıştım çarşamba günüki videoda. Hani başlangıç için kötü oldu. Bakalım ileride bunu toparlayacaklar mı göreceğiz. OP'ye de dikkat etmek lazım bu tarafta. Optimism ağında launch ediliyor Base. O yüzden fiyata etki edebilir. Yani bir sell the news falan da olabilir. Dikkat etmek lazım. Evet, devam ediyorum. Perşembe günü ABD'den yıllık enflasyon verisi gelecek arkadaşlar. Bu önemli. Perşembe günü volatilite olacaktır. Beklenti %3.3 burada yıllık enflasyon beklentisi. Bakalım bu taraftan nasıl bir veri gelecek. Yani 15.30'da açıklanıyor. Perşembe günü 15.30'da açıklanıyor. Cuma günü yine ABD tarafından yine 15.30'da bu kez yıllık üretici fiyat endeksi verisi gelecek. Bu veriyi de takip etmek lazım. Volatilite artma ihtimaline karşı bu tarafta da yıllık üretici fiyat endeksi verisinde de yıllık beklenti 0.7'ymiş arkadaşlar. Kerim'e Teşekkür ediyoruz tekrardan bu değerli hizmeti için. İyi çalışmalar diyorum. Evet, grafik bölümümüze geçiyorum hızlı bir şekilde. Öncelikle Nasdaq'tan bahsedeceğim. Nasdaq'ta bu iki çizgiye önem verdiğimi söylemiştim. Bu ABD'den gelen verilerle bu çizginin altına kırdı. Şimdi 8 saatlik grafikte bakıyorum. Buradaki bölgeye önem verdiğimi söylemiştim. Buraya geldiği takdirde işte bu 15.200, 15, yani buraya 3 tane emir atarım dedim ama açıkçası atmadım. <laughs> Atmadığım için de hazır bu aşağıya kırmışken buraya inmesini bekleyeceğim şimdi. Belki şöyle bir fiyat hareketi gözlemleyebiliriz Nasdaq'ta. Yani böyle yakın stoplu, işte şuralarda falan stop olmak kaydıyla çizginin, yani şu fitilin altında, şuradaki şuranın altında stop olmak kaydıyla böyle bir işlem alacağım Nasdaq'ta. Eğer 15.200 bölgesini aşağıya doğru, 15.200 15.250 bölgesini aşağıya doğru süpürme hareketini gözlemlersem long açmayı düşünüyorum. PrimeXBT kullanıyorum bu işlemler için arkadaşlar. MTA işlemlerimi PrimeXBT'den yapıyorum. Brent'te de hazırda bir long pozisyonum var. Ondan da bahsedeceğim şimdi. PrimeXBT promo kod için bana ulaşabilirsiniz. Mesaj atabilirsiniz arkadaşlar. Onun dışında Brent'e geçiyorum. Brent'te şöyle bir yapı vardı. 86.99'a kadar, bu bölgeye kadar bir yükseliş beklediğimden bahsetmiştim. Fiyat şuralarda falandı. ABD'den gelen verilerle beraber, bu perşembe günü gelen veriyle beraber, öncü veriyle beraber, ardından kazanç raporları, kazanç rakamları da iyi gelince DXY yukarı yönlü çok sağlam bir tepki verdi. Brent de uzun zamandır yapması gereken düzeltmeyi, patlatma hareketini bu veriyle beraber yapmış oldu aslında. Şuradaki bakın 82 nokta kaç orası? 82.8 bölgesine önem verdiğimi, destek olarak belirlediğimi söylemiştim. Şu şekilde altına inse de üstüne tekrardan çok seri hemen geri çıkarak, yani bir silkeleme hareketiyle 4 saatlik grafikte tekrardan yukarı yönlü hareketini gerçekleştirmeye başladı. Yani bir silkeleme olarak kaldı şuradaki fiyat hareketi ve destek bölgemiz çalışmış oldu. Şimdi ben bunu 86.9'a kadar açıkçası tutmayı düşünüyorum. 86.5'a kadar bir hamle yapsa da hani bu bölgeden kapatmayı düşünüyorum. Artık bu bölgelerden falan da satış yiyecektir muhtemelen. Ama yine de şunu belirteceğim. Yani bu arz kısmı olayı devam ediyor petrolde. Yani buralar gerçekten uzun zamandır düşen, Brent için konuşuyorum. Uzun zamandır düşen bir ürün olduğu için artık yani yavaş yavaş bu range'in dışına doğru çıkmaya çalışıyor. Arz kısma işleri devam ettiği müddetçe range'in üstüne doğru hareketlenecektir. Ama ben devamlı kısa vade olarak işlemler açtığım için, açıp kapattığım için bu bölgeden artık bir kapatıp bir bakıp hani tekrar geri çekilirse ya da işte bu bölgeyi tekrar kazandığı takdirde tekrardan işleme dahil olmayı düşünüyorum. Yani tek amacım benim burada karlı bir şekilde işlemi kapatmak. Yoksa arz kısmı haberleriyle beraber özellikle Suudi Arabistan'dan gelen İşte günlük petrol üretimini 1 milyon varile mi düşürüyorlar? 1 milyon varil. Yani tam bilmiyorum açıkçası. Ben çok uzman değilim bu konularda ama hani takip ediyorum. Brent'i de uzun zamandır size anlatıyorum ve hani bu arz kısma işlerinden haberim olmadan anlatıyordum. Meğersem böyle bir şey varmış, yani doğru yerdeymişim. O yüzden çok ayrıntısına girmeden teknik olarak bullish gördüğüm için trade etmeye devam edeceğim. Brent'i, onu da PrimeXBT'den açık pozisyonum diyorum. Onun dışında Render'a geçiyorum. Kripto tarafında iki tane coin var arkadaşlar. Şimdi Render'da şöyle bir işlem paylaşmıştım Twitter'dan. Bu bölgeye kadar geldi. Buradan tepkisini verdi. Ben şuradan işleme dahil oldum. %3,5 kar vardı ama yani şu şeye bakmayın. Yani bu TP hani bu abartı, yani ona bakmayın o şekilde. Şurada falan alınabilir gibi düşünüyorum açıkçası. Ama %3,5 yükseldikten sonra tekrardan şu an kriptonun güncel işte satış yemesiyle birlikte aşağı yönlü gidiyor. Binance'te listeli ancak ben Binance kullanmıyorum şu an için. Bizim kullanmış olduğumuz BingX borsasından açtım bu long işlemimi. Buradan da kar aldım. Girişe de stop koydum. Açıkçası zarar etme ihtimalim yok ama hani birazcık daha yükselmesini bekliyordum açıkçası. Çünkü yani gerçekten çok böyle öldürerek düştüğü için hani bayağı kötü düşmüş. O yüzden birazcık yukarı yönlü tepki bekliyordum ama o beklediğim tepkiyi alamadım. Onu alamadığım için de pozisyonumdan kar almış, girişe stop çekmiş vaziyette BingX'ten aldığım işlemle devam ediyorum. Herhangi bir slippage sorunu vesaire yaşamadım. Biraz aslında hacim düşüktü yani ama ben hani çok fazla risk almak istemedim. Yüklü bir işlem açmadım. O yüzden bir slippage sorunu yaşamadım. Render'dan açtım long pozisyonda BingX tarafında. BingX'te de %40 komisyon indirimimiz var. Yani bu hala devam ediyor. Faydalanabilirsiniz bundan. Faydalanmak için, bu indirimden yararlanmak için Ninja'nın linkini bırakıyorum aşağıya. Onun dışında XLM'yi söyleyeceğim bir de. XLM'de de şöyle bir iki tane senaryo çizmiştim ben. Şimdi bu senaryoların hepsi yukarı yönlü. Yani ikisinde de gördüğünüz gibi trendten red ya da işte majör destekten yukarı yönlü. Benim beklentim bu şekilde olmasının sebebi buradaki trende üçüncü temasını sağlayacağı, bu üçüncü temasta trendlere üçüncü temaslarda bu tepkiyi yakalıyorsunuz. Yani bu düşen trendse düşüyor. Yükselen trendse üçüncü temasında güzel bir tepki alıyor ve üçüncü temaslar genelde hani trendlerde hareketin asıl hareketi yapması için olan temaslardır. Burada üçüncü teması ben hani yapsın, burada düşsün ve devam etsin gibi düşünüyordum. Ama öyle olmadı, yani bu senaryo geçerli olmadı. Trendten red deyip destekten tekrar sekeceğini düşünüyordum. Ama direkt aşağı indi. Şuradaki bakın, buradaki beklediğim bu silkeleme hareketini de yaptı. Silkeleme hareketini yaptığını gördüğüm zaman 140'tan bir long pozisyon açtım. %4 kadar da yükselmiş vaziyette. Ben kar aldım pozisyonumdan. Hani girişe stop da attım. Bunun tweetini de attım. Bu şekilde taşıyorum. Bundan da bahsetmek istedim. Bu pozisyonda OKEx'ten almış durumdayım. OKX benim kullandığım asıl borsa, yani ana borsam. Portföyümün ağırlıkta olduğu borsada ki paramın Nasıl söyleyeyim size, %70'i OKX'te, %30'u işte BingX'tir, Prime'dır vesaire, MetaMask'tır falan, o şekilde kullanıyorum. O yüzden bu pozisyonu OKX'ten aldım. Şu an anlık olarak açık devam ediyor. Bakalım, yani şurada falan kapatmayı düşünüyorum. Eğer gelirse, çünkü yani çok şişmiş gözüküyor ama yine de yani şansımı deneyeceğim. Bilmiyorum, yani kar aldığım için, girişe de stop attığım için yani riskimi düşürmüş durumdayım. Bu tarafta hani bir şansımı denemek için açıkçası buraya geldiği için, bu silkeleme hareketinde yaptığı için bu pozisyonu aldım ama dediğim gibi burada üçüncü teması yapmadığı için, yani burada üçüncü teması yapsa bile tekrardan bu artık aşağı yönlü gidecek gibi gözüküyor. Yani ben bu teması bu range içinde, temastan alacağı satışı bu range içinde absorbe edebileceğini düşündüğüm için yukarı yönlü vermiştim. Ama şu an için hani şu RSI'deki şişmeyi de görüyorsunuz. Yani bilmiyorum, pek böyle yukarı yönlü gidecek gibi gözükmüyor. Belki buradan, belki de buradan. Ama yine de şansımı denemek için açtım long işlemi, tutsam da çok fazla bullish olarak yapısını gözlemleyemedim. Yine de hani pozisyon bedava tuttuğum için taşımayı düşünüyorum. Onu da anlatmak istedim size. Tweetini de atmıştım bunun daha önceden. Yani bu direkt benim kafamdan uydurduğum bir şey değil, setup değil. Bunun tweetini şurada 30 Temmuz'da atmıştım. Şimdi bu beklediğim gibi olmayınca yine de bu bölgeye geldiği için şansımı denedim. Bakalım nereye kadar gidecek diyelim. Evet, videomuz bitti arkadaşlar. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Ninja'yı her platformdan takip etmeyi unutmayın. Videoya like, yorum atarsanız tekrardan çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Bol kazançlar diliyorum. Sevgiler, iyi haftalar.